Merkez 7744.
44 dinliyorum merkez.
Anlaşıldı efendim. Aile içi 23 konusu olarak geliyor. Halil Ürün Caddesi, Halil Ürün Caddesi numara 27 önü. Ekibimizi geçişine evet 27.
Anlaşıldı merkez, intikal ediyorum.
Varlığım senin bir parçan. Sanma ki yalnız gözüm kaşım.
Başta Sayın Müdürüme, eşlere hanımefendiye çok çok teşekkür ederim.
Sen hep benim kahramanımsın. Bir gün uçup gitsem de ben, kalbindedir sıcak odam.
Konya İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı tüm personellere, çalışanlara çok teşekkür ederiz.
Gözleri hep gülen adam, kahramanım benim canım babam.
Merhaba. Merhaba canım eşim. Ben ve Defne'nin senin babalar gününü kutlarız.
Bir gün uçup gitsem de ben,
İyi ki Defne'nin babası olmuşsun. Tüm babaların babalar günü kutlu olsun.
kalbindedir varlığım senin bir parçan.
Merhaba babacığım. Kralım, canım. Babalar günün kutlu olsun.
Sanma ki yalnız gözüm kaşım.
Seni çok seviyorum.
Büyüse de bir gün boyum yaşım, sen hep benim kahramanımsın.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Çok sağ olun Sayın.
Babaların da babalar günü, baba adayları da babalar günü kutlu olsun.
Sen de ben, kalbindedir sıcak odam.